Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, bu videomda 10. sınıflar için okula gidemediğimiz bir süreçte uzaktan eğitim sürecini nasıl değerlendirmeliyiz? Ve ben size kimya müfredatını anlatmak istiyorum. Yani biraz size rehberlik yapmak istiyorum. Umarım güzel ve sağlıklı bir ders videosu olur arkadaşlar. Evet, videomuzun içeriğine bakarsak neler söyleyeceğiz? Arkadaşlar özellikle 10. sınıf kimya müfredatının tanıtımını yapacağım sizlere. Ve Kimya Adası'nda YouTube bilgilendirme, yani bakacağız size Kimya Adası'nda şu anda neler olduğundan bahsedeceğim. Ve devam eden çalışmalarımızdan bahsedeceğim. Ve de bu Kimya Adası ders kanalında neler olacak onlardan bahsedeceğim. Ve de senin uzaktan eğitimde başarılı olman için neler yapman gerektiğini sana anlatmak istiyorum arkadaşlar. Kimya müfredatı arkadaşlar bu sene biraz daha sayısal işlemler üzerine çalışacaksınız. Hani normal geçen seneyi hatırlarsanız daha böyle sözel konular üzerinde. Gerçi süre çok uzamadı, yani çok fazla devam edemedi ama baktığınız zaman sonuçta yine sözel konular ağırlıklıydı ve zaten uzaktan eğitimde eksik olan noktaları tamamlamış olduğunuzu düşünüyorum. Yani sözel konular olduğunu biliyorsunuz 9. sınıf için. Ama 10. sınıfta ise kimyanın temel yasaları, bakın sayısal bir konu. Neler var? Kütlenin korunumu var, sabit oranlar yasası var, katlı oranlar yasası var. Bunları arkadaşlar bulacağız, bileceğiz. Sonra bakın mol kavramı diye çok önemli bir konu vardır ve bu mol kavramında işte mol kütle hesabı, mol hacim hesabı, mol tanecik hesabı gibi çalışmalar yapacağız. Kimyasal hesaplamalar, işte baktığınız zaman tepkime denklemi üzerinden hesaplamalar yapacağız. İşte yüzde verim hesabı yapacağız, saflık hesabı yapacağız gibi arkadaşlar hep hesap yapılacak. Yani zor değil aslında ama biraz bağlantıyı iyi kurmak lazım. Sonra ikinci dönem arkadaşlar zaten aslında burası biraz birinci dönem yoğunluklu aslında. Karışımlar da başlanıyor ama karışımlar aslında genelde ikinci döneme atılıyordu. Karışımlar ünitesine başladığımız zaman ise karışımın türü, işte bu konu tabii ki biraz daha sözeliğe yakın ama yine bunda da sayısal kısımlar var. İşte derişim hesabı yapılacak burada da deriş çözelti, seyrelti çözelti gibi kavramlardan bahsedilecek. Asitler, bazlar kısmı vardır. İşte asitin işte yorumu, bazın yorumu, özellikleri, metallerin asitlerle tepkimesi, bazlarla tepkimeleri, işte asit baz tepkimeleri gibi konuları anlatacağız. Ve hayatımızda kimya, özellikle işte temizlik kimyası olabilir, işte baktığınız zaman bu ve polimerler olabilir. Baktığınız zaman bunlardan da size bahsedilecek. Şimdi arkadaşlar biz burada neler var diye bakarsak bir kere YouTube'da Kimya Adası olarak biz uzun zamandan beri çalışıyorum ben. Yani uğraşıyorum öğrenciler için. 10. sınıfın kimya konu içeriklerini tabii ben burada var söyleyebiliriz. Ama TYT isterseniz TYT konu içerikleri de var, bulunuyor. Aynı zamanda hani belki TYT ve AYT ile alakalı şu anda bilgi bulmak isterseniz TYT ve AYT örnekleri, işte deneme örnekleri, soru çözümleri bulabilirsiniz ve de kendi konularınızla ilgili yazılı çalışmaları da bulabilirsiniz. Onu söyleyelim.
Peki arkadaşlar, burada ne yapacağız? Hep böyle yeniyi isteriz ya tabii ki. 10. sınıf için bazı güncelleme çalışmaları da devam ediyor. Bakın zaten yeni videolar eklemeye başladık. Ekliyoruz da. Siz süreç içerisinde de buralardan da videolar izlersiniz. Tabii ki öğretmenlerimiz okulda sizlere yapmaya çalıştığı, yaptığı, uyguladığı eğitimlerden kesinlikle faydalanıyorsunuz. Eksik olduğunu düşündüğünüzde veya işte bir de alternatif şu gözle bakayım, yani bir de şuradan bakayım diye düşündüğünüz zaman da Kimya Adası'ndan da o videoyu izleyerek yardımcı olabiliriz size tabii ki burada. Tabii neler olacak? Farklı soru tarzları olacak. İşte kimya müfredatını biz burada anlatacağız arkadaşlar. PDF'li olarak bakacağız mesela. Hepsi PDF'li olacak bakacağınız zaman. Aynı zamanda işte TYT ve AYT için denemeler olacaktır ve de bazı yazılı çalışmaları da bulunacak size. Bunu söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar, okula gidemediğimiz bu süreçte tabii ki Kimya Adası olarak ne yapıyoruz? Her zaman yanınızda olmaya gayret edeceğiz. Tabii senin uygulaman gerekenler nelerdir diye bakarsak bir kere çalışma ortamını düzenleme yapman gerekiyor. Çalışma ortamı çok önemlidir arkadaşlar. Çalışma ortamını düzenlemeyen bir öğrenci aslında kargaşa içerisindedir ve ne yapacağını bilmiyordur. O yüzden çok önemli. İkincisi ise eksikliklerinizi belirleyeceksiniz. Yani her konuda 3 aşağı 5 yukarı eksikliklerin var. Alman gereken kazanımlar nelerdir? Sende olan kazanımlar nelerdir? Bunları bir eşleştirerek eksikliklerini bir yere yaz. Ve zaten bir plan yapmalısın. Yani kargaşa içerisinde değil de bir düzen içerisinde çalışman gerekiyor. Eksik olduğun konuların arkadaşlar videolarını izleyebilirsin. Kimya Adası'ndan burada sana yardımcı olabiliyoruz. Tabii ki ilgili konulardan da ama sadece video izleyerek olmaz. Testler çözmen lazım. Uygulamalar yapman lazım. Öğretmenlerin size vermiş olduğu ödevlerinizi yapmanız lazım. Bu şekilde yaparsanız bu süreci iyi şekilde atlatabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım güzel olur. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın.